Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all with the eye of the tiger. Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They start the odds till we take to the street for the kill with the skill to survive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all with the eye of the tiger. Eye of the tiger. Rising up, straight to the top. Has the guts, got the glory. With the dust, no, I'm not gonna stop. Just a man and his will to survive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up To the challenge of our rival, and the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all. Yeah, he's watching us all with the eye of the tiger. Eye of the tiger.
Evet, neler oldu Ateş? Nasıl geçti son iki WOD?
Son iki WOD.
Hakemler ne yaptı ya öyle?
Ya bir tane no rep yiyince zaten abi çok yorulmuştum ya ikincisinde. <clears throat> Bir saat farkla girdiğimiz için dünkü pistol üstüne bugünkü işte overhead squat biraz zorladım. Bir de boynum gerçekten sıkıntı yarattı yani.
Başta bir boynunu tuttun ya. Bir şey oldu mu orada?
Boynum 2 gündür zaten handstand push-up'tan sonra kilitlenmiş durumda. Sürekli recovery room'a gidip açtırdım, event'e girdim, açtırdım, event'e girdim. Thruster'da da kilitlerken zorlandım zaten. Ama o bahane işin yani. Yorulmuştum baya. Son günü de böyle artık pistinde gidelim tribinde girdim yani neredeyse. Son event'e.
İpte de bir hakem bir şeyler yaptı galiba.
İpte
İptekini anlamadık oğlum.
Ben de anlamadım ya. Yani No rep vermek için no rep verdi herhalde.
Neyi verdi?
Bize söylenilen legless çık, yukarı değ, tekrar tut, sonra ayak.
Tamam.
Ben çıktım, vurdum. Ayağımı bile kullanmadım, aşağı indim.
Peki niye verdiğini anlattı mı?
Anlattı da orada ben anlamadım yani.
Bir
Bir şey söylediğini anlamadım yani.
Şey mi dedin Ergun?
Abi Orada mavi bir tane çizgi var.
Mavi
Evet.
Şeyin ortasında.
Abi sonuna kadar indim zaten ben.
evet, O çizgiye kadar geleceksin, o çizginin altından bırakacaksın gibi. Yani başka bir şey bulamadık biz çünkü yoktu yani. Hani direkt, Evet.
sonuna kadar indim zaten. Her seferinde sonuna kadar böyle sürükledim kendimi aşağıya.
Biz de anlayamadık yani.
<clears throat> Vardır bir bildiği belki.
Zaten onun arkasını uyardı. Yani bence uyardı, o çünkü rapti yani. Ama olan oldu o sırada.
Sen Thruster'a gittin, head judge geldi senin judge'in yanına.
Öyle mi? Niye no rep verdi diye herhalde.
Hemen arkasından, evet. Gitti, bizde <laughs> görüntüler var.
Bize görüntüler. Ya,
O görüntülerden itiraz ederiz.
Herkes no rep yiyor canım.
Tabii.
Devam etmen gerekiyor.
Şeyde, final heat'inde bir yan lane, ikinci sıradaydı galiba. İlk gelen adamın ilk ipini no rep verdiler anında.
Evet.
Hem de çıktı dokundu herif. Aynı şey oldu yani.
Evet,
Büyük ihtimal şey yapmıştır. El değiyor. İlk önce eli tutup sonra ayağını tutman lazım. Bazıları eli vurup ayağını sarıyor.
Belki. Ya o uzaktan ben göremedim ama.
Bize genelde söylenen oydu çünkü.
Rope'ta Helga Slotter'ın Games'ini yiyorlardı az kalsın. Kız 5. oldu.
Kaç kişinin games'ini yediler?
Ya,
Jeff Evans'ın.
Evet.
Sırf o yüzden.
Gidiyordu ya.
Yani neler yapıldı hepimiz biliyoruz da.
Yani buradan şu mesajı vereyim ben. Burası Regionals. Burada o fit kafaydı. Onun da reklamını yapmış oldum. Regionals'da bile böyle şeyler olsa hakemlerde lütfen ülkemizdeki yarışmalarda falan şey yapalım yani, yavaş olalım hakemlere karşı ve organizasyonlara karşı. Teşekkürler.
Evet.
Evet.
Kamu spotu gibi oldu ya.
Hakemler burada da hata yapabiliyor.
Topsan mesajımız lan.
Neyse, sonunda bitirdik arkadaşlar yani. 3 günün sonunda bir tane event, bir tane heat almış oldum.
Hayırlısıyla bitti.
Bana yetti yani.
Tebrik ediyoruz abi.
Teşekkürler.
Bravo.
Bravo.
Evet, tebrikler.
Seneye artık sağ.
Konuşacak artık hal kalmadı.
Seneye hedef koyamadı kendine.
Seneye artık.
Seneye artık.
Seneye ne yapacağımı bilemedim yani.
Seneye team'de artık bir girelim, bir şey yapalım.
Seneye sağ kalırsam gireceğim tabii.
Sağ kalırsa.
Adamlar şey dedi bana, sen event seçiyorsun. Seçiyorum tabii. Ona getirdi biri.
Ha, boş ver ya.
Dedim strateji yani.
Olsun.
Yani ne olacak?
Güzel, eğlenceli oldu.
Evet.
Arkadaşlar merhaba. 4 günlük, 4 gün, 3 gün.
Totalde 4 ama 3 günlük yarış.
Top. Evet, 4 günlük Madrid maceramızın son saatlerine geldik. Kaldığımız otelin lobisinde şu anda şu son geçirdiğimiz son kaydımızı yapacağız ve değerlendirmeleri yapacağız.
Son kaydımızı.
Sırayla şuradan başlayalım. Tuna'dan devam edelim. Evet Tuna, seni en çok etkileyen, en çok hayal kırıklığına uğratan
<laughs> Cevabını bildiğin soruları.
neydi? Ama sen rahat ol, rahat konuş diye gollük pas atıyorum. Ben Alex'im, sen Nobres'in.
Arkadaş bizim genet...
İyi zamanları. Değil mi Barış?
<laughs>
Sen paso çalıyorlar herif.
Ben en üzüldüğüm şey
Hırsız benim esprilerim çalıyor.
Değil mi Barış dedim.
bizim genetiğimiz bozuk. Onu anladım. Yani bir şekilde biz de CrossFit yapıyoruz. Gelen insanları da görüyoruz. Onlar da yapıyor. Sahadakiler değil. Seyircilerden bahsediyorum. Böyle bir büyük bir hayal kırıklığı. Ah, neyse demek ki başka türlü bir daha bir değerlendireceğiz kendimizi. Ben de cızırtı geliyor galiba.
Genetiğe yapacak bir şey yok ya. Ben organizasyonla ilgili hani sordum. Yani bu abi yapacak bir şey yok. Ona bakarsan Ateş Hoca da heriflerin yarısıydı.
Malzeme bu.
Ama gitti çatır çatır şey yaptı.
Hakikaten ya.
Ben takdir ediyorum yani.
Bak, aynen onu demek lazım ya. Adam ya sahada ta 50 metre uzaktan görüyoruz. Gerçekten yarısı kadar yani.
Yarısı, evet.
Muazzam bir fark var aralarında. Ona rağmen aralarında belli dereceye kadar gelebiliyor.
Ezilmedi.
Ezilmiyor, yok. Ezilme yok.
Ezilmedi. Aldığı eventler ve en son alabileceği bir event daha vardı. Bir hakem hatası oldu orada.
Hakemin orada ne yaptığını hiçbirimiz anlamadık.
Anlamadım.
Görüntüleri tekrar izledik vesaire baktık.
Anlamadım. Ama hakem de oyunun parçası.
Yani.
Yapacak bir şey yok. Bu var yani.
Evet, bu var. Hakem hatası da olur.
Hı hı.
Bunu konuşacak bir şey yok. Sonuçta ona göre yarışacaksın sen de.
Evet.
Ama ben yani takdir etmek lazım. Ateş Türkiye'yi de temsil etti. Orada bence olabileceğinden daha fazla yere gelebiliyor. Yani beklenenden çok daha iyi performans gösterebiliyor.
Evet. Hı hı.
Adam bir heat'i aldı, komple aldı yani.
Evet.
Üstüne bir tane heat'te de kendi heat'inde de birinci oldu falan.
Hı hı.
Bence bunlar güzel başarılar.
Bence de. Bayağı da yer aldı CrossFit Games'te yani.
Takdir etmek lazım.
Renk oldu.
Üzüldüğüm bir diğer konu, işte geçen sene mesela Erkan hakemlik yaptığı için bize Danimarka'daki regional'ı anlatabiliyordu. Bu sene biraz daha robotize olmuş sistem.
Yani biz hakemlerle işte sevdiğimiz atletlerle falan irtibat kuramadık. Kopuk bir şey vardı.
Bence bu seneye daha da keskinleşerek devam edecek.
Düzen vardı.
Çünkü burada ciddi bir ekonomi var ve kurumsallaşmadan bunu yönetmek mümkün değil.
Olabilir, olabilir. Hı hı. Evet,
Ateş'in hatırlarsan atlet alanı ile ilgili görüşleri de çok önemli.
evet.
3 yıl önce Kore'de yağmur altında bize sinek çalıştırırlarken şimdi PlayStation 4 falan var dinlenme alanında falan filan gibi.
Tabii canım, koca hangar gibi recovery room var dedi ya böyle.
Evet, evet,
Bozuk alanda snatch yapıyorduk dedi.
Acayip bir şey. Tabii tabii.
evet, evet.
Kore'de şimdi dedi bayağı böyle tek tek alanları vesaire.
3 yılda geldiği nokta acayip.
Acayip. Onun dışında bir üzüldüğüm şey mesela her ülkeden kalabalık bir insan grubu gelmiş. Kalabalık dedim yani 20 30 40 kişi falan bile yeterli orada bağırışmaya için yeterli. Biz böyle kendi halimizde küçük bir küme olarak kaldık.
Barış 10 İzlandalı gücünde bağırma konusunda.
Tabii tabii.
Şu anda sesini duyduğu zaman <laughs> anlayacaksınız.
Sesi pek çıkmıyor o yüzden. Travesti gibi oldu artık yani olmuyor.
Bir do der misin canım?
Do.
Du diye çıktı.
Du. <laughs> Çok kibar bir do.
Du.
Barış sen de şu event alanını değerlendirsene. İçeriği değil de dışarıyı.
Dışarıyı yani şey o şey Weather Village Weather Village dedikleri şey köy Weather Village.
Ya o mağazaların falan olduğu yer. Wonder Village mi diyorlar? Oo. Peki.
Ya önce kusura bakmayın, ses ve burun da biraz şey alerji bastı, ondan kötü ama şöyle hızlıca değerlendireyim tabii, bütün ana sponsorlar oradaydı. Reebok, Rogue, RX Smart Gear, efendim söyleyeyim başka
Rock Tape,
Ha,
Rock Tape oradaydı, Progenex
Progenex.
Progenex, Pure Pharma.
oradaydı.
Pure
Ya bir sürü
Ya gerçekten
Pharma.
insan vardı yani. Şey, firma vardı.
CrossFit, hani CrossFit'in fashion kim sen mi demiştin dün?
Hı.
CrossFit modası hikayesini takip eden ve seven bir insan için adeta bir şeydi. Hani İtalya'nın Milan'ı gibiydi. Moda takip eden.
Öyle miydi ya? Ben
Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü ha şöyle şu anlamda tedarik ettikleri malzeme anlamında değil. Ben çok hızlı tükendi.
Hmm.
Biz gerçi ilk gün görmedik arkadaşlar. Bir de öyle bir şey var. Biz şöyle yani ne vardı ne yoktu bilmiyoruz ama ikinci, üçüncü günde yani sonuçta şöyle bir gerçek var.
Ya Akbaba gibi daldı millet ya bütün mağazalara.
Türkiye'de bulabileceğimiz ürünler vardı ama bulamayacağımız da bir ton şey vardı elinde ayağının altında.
Ben bir şey söyleyeyim. Oradaki en büyük stand Reebok'un standıydı.
Evet.
Değil mi? Şimdi Bob'u düşünüyorum. Muscle Up'ın kurduğu Reebok standında daha fazla ürün vardı ve daha fazla çeşit vardı.
Evet, çok fazla ürün yoktu.
Yani bu mesela bende hayal kırıklığı yarattı.
Dostum doğru söylüyorsun ama bence o Reebok'un çeşitsizliğinden kaynaklanıyor. CrossFit sadece artık satabiliyorlar ve CrossFit'te de 100 tane tişörtleri yok. Zaten 20 çeşit tişört var.
Anladım. Ben sadece iki aynı olayı kıyasladım. Yani Muscle Up'ın standı daha başarılıydı.
Daha çeşitli olan bir yerde.
Kesin daha başarılıydı yani.
Ve Uğur o işi çok güzel yapıyor artık Türkiye'de. Onu kabul etmek lazım yani.
Peki bu Double Under tarikatı ile ilgili konuşmak ister misin?
Ya o.
Burak.
Bu, çok bir şey ekleyeyim ondan sonra
<laughs> O.
Pardon, özür dilerim.
geçeceğim. Yok Burak alsın lafı ama biraz önceki bu atlet ve şey ayrımından bahsettik ya.
Hı. Aha.
Çok gerçekten öyle.
Şeyde de mesela galiba bu sene oldu o da atlet alanı ve ısınma alanı diye iki farklı alan var aşağıda. Gerçi onu atlet Ateş'e sormadım bunu. Belki geçen sene de öyleydi ama Mehmet sonuçta koç bilekliği olmasına rağmen atlet alanına giremiyor. Sadece ısınma alanında koçuyla, atletiyle.
Evet, çok keskin çizgilerle ayırmışlar her yeri yani.
Yani bırak seyirciyi, koçu bile bir yerde ayırıyor adam. Atlet alanı burada sadece atletler PlayStation oynar, dinlenirler.
Ya şeyi Ateş'in dediği anekdot çok güzel ya.
Sen giremezsin. İlginç yani.
Adam Heat'i almış içeri giriyor. Kapıdaki çocuk kartsız gördüğü için almamış içeri falan.
Almamış, evet.
<laughs> Lan Heat'i aldım deli misin? <laughs> İçeri gireceğim ben atletim falan.
Ve giremedi.
Giremedi.
Yasak falan demiş. Kural böyle
Kartı içeriden
Kartı alınca
falan demiş.
alıp öyle girdi falan.
evet kartı alıp girebilmiş içeriye.
Hı.
Ya öyle bir biraz robotize bir durum oluşmaya başlamış orada.
Buyurun. Double Under tarikatından konuşmak istiyorum.
Valla Double Under tarikatı oldukça baskındı bu seneki Regional'da.
<laughs>
Daha içeri girer girmez güvenlikten sonra huş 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 sesleri eşliğinde sürekli bir Double Under yarışmaları. 2-3 standta vardı. Ve iki
2-3 stand değil ya. Yani 5-6 stand Double Under tarikatıydı yani bu.
sürekli double under yapan ve bir işte hediyeler almaya çalışan tipler vardı.
Yaptırtmaya çalışan.
Yaptırtmaya çalışan, elde kronometre hadi falan diye gazlayan.
Geçen sefer konuşamadık. Aldığın ödülü söylemen lazım.
Ha benim mi?
Evet.
<laughs> Canım ya.
Evet. Söylemedik onu geçen sefer kaldı.
Ya şey oldu. Bir markanın double under'ı ne var burada falan filan. Ben sıkıldım bu arada, onu söyleyeyim yani.
Hı hı.
Yani şimdi 7'şer tane idmanı aynı şeyi kadınlar ve erkekler yapıyor.
Aynı şeyi tekrar izlemek.
Yani tamam, geri zekalı değilim. Anladım, bu işi yapamadığımı anladım. Yani <laughs> artık bir insanın suratına da bu kadar vurulmaz yani. Bir, sıkıldım. İki, orada dolaşıyorsun falan filan öyle. Ergun'la öyle dolaşırken baktık orada bir şey double under şeyi var. Ne bu falan filan derken dedi dakikada kaç tane attı. Yüzü geçersen tişört var. Başka da bir şey yoktu galiba, değil mi?
Bizim son gün başka bir challenge vardı orada ama
Hı.
O
Ha.
senin girdiğin şey de iyiymiş.
İşte girdim. Yüzü geçtim. Tişört aldım. Bu. Başka bir şey yok yani.
Olsun. Bravo ya.
bari double under yapabiliyoruz. Bari oradan bir şey
Evet.
Aynen.
kaldıralım.
<laughs>
Double Under'da üstünüzü
Şey,
Benim ne olduğunu çözemediğim bir Assault Bike Challenge vardı ya.
hala.
O neydi o anı?
3 çarpı 30 mu?
3 3 4 30 diye bir şey yazıyordu.
3 4 30 diye bir şey.
Millet deli gibi şey yapıyordu böyle. Sürekli
şey ona
Herhalde en
assault bike.
yanaşmadım bile abi.
kısa zamanda 30 kalori falan yapmaları için herhalde.
Ama bir yandan
3 kişi 3 kişi şeklindedir yani.
Şeyde bir de Wodist ruhundan bahsetmek lazım. Omzu sakat olan arkadaşlarını yerine <laughs> burpee challenge'a girip
evet ya.
Evet.
dondurma alan canım kardeşlerimiz.
Omuzum daha hızlı iyileşsin diye canım dondurma çekti.
Ben de
Nasıl yapacağım diye kara kara düşünürken Bahadır abi dedi ki ben senin için yaparım Burak.
<laughs> evet.
Ben öyle bir şey demedim. Bir an <laughs> bir baktım ben kendi dondurma burpee'lerimi bitirdim.
<laughs> Hakkını hak
Diğer taraftan yasladı Burak öbürlerini.
Onu tam anlatalım ama ne olduğunu.
hakkını öde.
Ribakın'dı galiba o da.
Bir bakındı galiba. 5 burpees'e bir dondurma veriyorlardı.
Bir dondurma aracı gelmiş. Dondurma aracının üzerinde şey yazıyor. Dondurma için 5 burpee yapman gerekiyor diyor.
Evet.
Gelip herkes orada burpee yapıyor. Bir kutu dondurma alıp gidiyor falan.
Bu adam da canı çekmiş garibim. Omzu sakat.
Canım kardeşim dedim.
Dedi kardeşim benim için de yapar mısın?
Canım arkadaşım dedim.
Ayıp ediyorsun, 10 tane yaparım dedim. Yaptık, dondurmayı da gömdük.
İşte aynen.
Bahadır abi de aynı şekilde benim için.
Replik aynen böyleydi ama ben canım kardeşim sen yaparsın.
Ben de direkt şey
O da canım kardeşim tabii ki yaparım dedi.
Bahadır abi hakkını ödeyemem dedim.
Duygusal anlar oldu falan.
Tabii tabii.
<laughs>
Ben şey değil mi?
Çok acayip duygusaldı.
Bahadır abi hakkını ödeyemem. Çikolatalı olsun benimki şeklinde.
Evet.
Buna inandılar mı acaba?
Yok.
Çok merak ediyorum. Bizim Tuna'yla böyle bir diyalogumuz.
5 burp ya 5 burpee kurban olsun.
Çok canım kardeşim.
Bir şey değil de yani.
Öyle.
Adam.
Yok, daha ziyade bizimki küfürleşmeli bir muhabbet oldu.
Ha, anladım.
Bak
Ya,
Abi şu
şöyleydi. Lan dit. Omzum acıyor. Dit.
Lan senin bit.
Yat şuraya beş bir yaptı. <laughs> Dondurma yiyelim. Dit. Dedi. Aynen sen.
yani RX'ten bahsedeceğim.
Bahadır abi şu RX'ten bahset ya.
Tek yaratıcı etkinlik bence oydu bu arada. Onu
Evet, güzel bir
Evet, o güzeldi.
da söyleyeyim. Yani
şey yani o.
Evet, evet.
tek yaratıcı. RX Smart Gear sizin söylediğinize göre o adam oranın patronuymuş. Çekik gözlü adamla bir tane yaşlı bir amca vardı.
Evet.
Benden daha yaşlı bir o vardı zaten.
Eküri.
Amerika'dan gelmiş. Başka da yok.
Yes.
<laughs>
Bir de kız vardı arkada. Satış yapan
Kız dediği o da
Ya 2-3 kişi gelmişler
kadın, yani kadın büyük.
karısı falan.
işte
4
Evet evet.
sonuçta.
kişi gelmişler.
Evet.
3-4 kişi orada var.
3-4 kişiler.
3 gün boyunca sabahtan akşama kadar aynı motivasyon, aynı güler yüz ve aynı sabırla yani insanlara double under anlattılar ve atla. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Hiçbir meslek erbabının yapmayacağı bir şey yani.
Böyle bir şey görmedim yani.
Evet, aynen öyle yani.
Böyle bir şey görmedim. Yani adam yok yok sanki, evet sanki vahiy gelmiş adama, sen dünyaya double under'ı öğretmek için doğdun
Enerjide hiçbir düşüklük yok, hiç şey yok. Belki 500 kişi double under anlattılar.
Aynen.
falan gibi böyle adam o görev ve o inançla 3 gün boyunca insanın suratı bir kere mi düşmez ya? Bir kere mi yorulmaz?
Aynen ya.
Herkese aynı şeyde aynı motivasyonla double under'ı öğretti yani. Double under tarikat lideri mi diyeyim ne diyeyim?
Evet. Tarikat lideri o, evet.
Adamın adı neyse işte yazı verin bize bilmiyorum ama dehşet bir adam yani.
Hatırlamıyorum ama buluruz yani.
Türkiye'ye çağırsak gelir. Gel burada double under atlayamayan iki kişi vardı. Gelirler. Ekip olarak gelirler yani.
Gelir gelir. Gelir vallahi.
Böyle. Sonra
Onun dışında işte özet olarak Ateş bence başarılı bir yarışma dönemi geçirdi.
hı hı, hı hı,
Kendi sakatlıklarının da verdiği sıkıntıyla bazı şeyler de yavaşladı.
hı
Ekranda nasıl göründü bilmiyoruz ama ya biz bizzat konuştuk kendisiyle neden, yani hepsi bilinçli arkadaşlar yaptığı şeylerin.
hı,
Ben keyif aldım. Değişik bir tecrübe.
Hakem hatası bilinçsiz sadece.
Hakem hatası tabii hesapta olmaz. O hiçbir zaman öngöremezsin.
Ama iyi drive etti durumu yani.
Tabii bir ara Bozman'la bile kapışacak hale gelmiş, geri durmuş.
Ha,
Yani onu takdir etmek gerekiyor bir yandan.
evet.
Hakemleri iyi yönetebildi.
Öğrenmiş bu işleri.
Evet, öğrenebilmiş.
Yani bu üçüncüsünde öğrenmiş.
Güzel yani, güzel bir şey yaptı. Onun dışında ben
Kim gelebilir seneye Türkiye'den? Ateş yani gelsin gelmesini isteriz.
Utku gelebilir.
Utku lütfen gelsin.
Utku'dan beklemek lazım onu.
Ateş ve Utku zaten yani onu bekliyoruz artık.
Ben onlardan başka üçüncü bir isim daha bekliyorum ya.
Yani daha olsun artık ya.
Kim olabilir üçüncü isim? O kadar bakıyoruz, yarışıyoruz falan.
O çok net, çok o çok zor bir soru. Ona cevap vermek ben çok şey yapamam.
Biraz zor. Belki kadınlar da Hatice zorlar mı ya?
Onu cevap verebilecek kapasitede bütün atletleri tanımıyorum.
Ama bir kişinin de alması gerekiyor, onu biliyorum.
Ben açıkçası <clears throat> kadınlarda Hatice'nin şansını yüksek buluyorum.
Evet.
Çünkü çok şimdi ilk 5 atletten sonraki ara çok açık.
Ha, onu söylemek lazım. Bak onu söylemeyi unuttuk.
Evet, çok açık. Yani ilk 5 uçuyor.
Erkek Aynen erkeklerde de kadınlarda da yani final skorları görenler bakabilir, ya şey yapabilirsiniz.
Erkeklerde biraz daha fazla 5 değil ama 6-7 yani 7'den sonra kopuyor.
Yine kırılım var. Yani
Evet.
Var tabii.
erkeklerde birinci Gudmundsson herif zaten koptu gitti. Yani son finalde bıraksa falan herhalde yine birinci oluyordu adam.
Evet. Yapmasa evet benim olur.
Yapmasa yine birinci olacak. Birinci oradan tamamen uçtu. 2, 3, 4, 5 ile o bir blok.
Hı hı.
6 arasında yine bir kopukluk var. Öbürleri arasında böyle 3'er 5'er 10'ar puan var. Burada bir 50 puan falan mıydı? Öyle bir şeydi.
5'ten sonra kopuyor abi.
Yine kopuyor.
Kızlarda da öyleydi zaten.
Kızlarda da öyle.
Kızlarda ilk 5 komple kopmuş.
Evet, komple koptu.
Yani bu yarışmanın şey kazananlar hep
Evet.
Bir Kuzey Avrupa baskınlığı yine.
belli. Yani Kuzey Avrupa, Nordikler falan almış yürümüş
Evet. Almış.
Yok yok, bizim
zaten yani.
Dotirler
açımızdan yani soru neydi? İşte bizden kim gidebilir? Bence kadınlar da oraya birilerini sokmak erkeklerde sokmaktan daha kolay gibi.
Hı, söylemek lazım.
Bende o hissiyat oldu.
Valla bu sene, şimdi geçen sene aslında atletler daha iyi değerlendirir ama Ateş bahsediyordu biraz. Bu sene biraz daha Games'e yakın bir zorlukta yapmışlar bunu. Yani ağırlıkları yoğunlaştırmışlar, artırmışlar.
Evet. Hı hı.
Önümüzdeki sene daha da zor yapacaklar o zaman.
Belki daha da zor olacak sene.
Artarak gidiyor ya.
Şey Hatice'nin ben tabii biz takip edemiyoruz, birebir görmüyoruz kendisini. Hatice'nin halterinin çok kuvvetli olduğunu biliyoruz. Halter kökenli zaten.
Bob'ta izledik canım kız.
Orada izledik ama hani endurance kısmını bilemiyoruz.
İyi ya.
Hani tüm antrenmanlarını bilemediğimiz için. Endurance'ı iyi gidiyorsa Hatice'nin burada şansı var.
Var. Var.
Ciddi şansı var yani.
Kesinlikle var.
Buraya katılma şansı
Kesinlikle var.
Evet.
olabilir.
Kesinlikle var.
Bence bu bir sene şu son önümüzdeki sene bayağı ciddi yoğun çalıştırılırsa hazırlanabilir Hatice buraya.
Evet. Evet Hatice, senden bunu rica ediyoruz. Yani Utku Hoca'yla iyi bir programlamayla.
Bir de Utku gibi bir şansı var tabii.
Ya Utku Hoca'nın burada olmamasının nedeni, neyse bozmayayım ağzımı, Afrika Region'ına geçip 10 atletle sınırlandırılması.
Ya evet.
Yani böyle saçma bir şey olamaz.
Bunu bilmeyenler için biraz bahsetmek, ufak da şöyle özetle bahsedelim. Eskiden biz direkt bir region içerisinde 5 tutturup gönderebiliyorduk.
Evet.
Şimdi ise 3 region birleştirildi. Afrika'yı komple Avrupa ile en kuvvetli yer Avrupa.
Bir de Avrupa'ya tabii.
Komple bunları bir araya getirdiler. Afrika'dan giren var mı? Yok.
Ya var da yani tabii.
Yok, şey yok. Games'e gidecek
Güney Afrika bayrağı gördüm sanki.
Var var.
Games'e gidecek var mı şimdi?
Ha, Games'e
Ya Games'e gidecek
Games'e gidemiyorlar.
gidecek yok.
yok da. Games'e
Yok yok yok.
Ya dolayısıyla Afrika'yı elediler.
gidecekler çok belli zaten oğlum.
<laughs> Şu an Afrika, Middle East o bölge elendi.
Evet abi. Bir de Utku'yu elediler.
Utku da o arada deve oldu.
Utku'yu <laughs> Allah'ım ya. Evet.
Ateş de deve olabilirdi.
Olabilirdi.
Yani bizimkilerin şansı düşürüldü.
Olabilirdi.
Şimdi daha zor. Daha zor bir grubun içinde. Games'e gitmek çok iddialı. Şimdi bu ekipteki insanları gördüğün zaman anlıyorsun ki Games bambaşka bir yani biz şey yapmaya çalışıyoruz.
Ya tabii canım abi. Gudmundsson var, Koski'si var, bilmem nesi var yani.
Lucas Hestinger'i falan abi herifler.
Biz buradan işte yani yolculuk gibi düşün. Türkiye'den işte Almanya'ya gitmeye çalışıyoruz.
Aktarma.
Adamlar galaksinin öbür ucunda geziyor. Yani gerçekten zor. Olmaz değil ama çok zor.
Belki yeni yetişecek atletlerimiz etkili olabilir.
Çocuğun adını unuttum ya. Sürpriz çok iyiydi. Dur bir dakika, şunu hatırlayacağım şimdi.
Yeni yetişecek insanlara ihtiyacımız var. Orada da benim bir tahminim var.
Tabii tabii.
<laughs> Onu düşündüm geçen gece burada. Yalnız olunca öyle Ergun.
O da yalnız kaldı.
<laughs> Odada yalnız kalınca.
Erkan Burak da gitti tabii buna.
Ergun Rolex'ini gösteriyor. Çok güzel saat.
Adrian Mundwiller.
Güzel, bence güzel saat.
Bu çocuk ilk defa katıldı değil mi? Adrian Mundwiller. Yani
Ya
Adam zaman gösteriyordu.
Games olacak.
Rolex'e bağladı.
Bilmiyorum, olabilir.
ben Rolex gördüm. Zamanı göremiyorum oradan.
Evet.
Neyse <laughs> şeyi söyleyeyim.
Çok parlıyor ya. Yansıyor.
Bir halterci veya bir jimnastikçi veya bir atlet CrossFit'e gönül verip çalışmaya başlarsa önümüzdeki 5-6 yıl içinde şu 3 grupta çok iyi olan, birinde çok iyi olan birisini oraya atabiliriz.
Hı hı. Yıllarda. Hı hı.
Oralara atabiliriz.
Bence olabilir.
Hmm.
Ama altyapısının üçünden biri olması lazım.
Olmayacak bir şey değil. Aynen öyle.
Ve bence ekipman satışı daha yüksek olduğu için bu iş haltere doğru evriliyor.
Onu sezinliyorum ben de ya.
Evet.
Yani aynı şeyleri konuşuyoruz biz kendi aramızda da. Şey fark edebiliyoruz. Eskiden işte Chris Spealler örneğini veriyorduk. Daha tıfıl, daha ince, kilosu az ama endurance'ı çok sağlam adamlar. Halterde de ortalama yapabilen adamlar ön planda gidiyordu.
Evet.
Gittikçe iri adamlara doğru evrilmeye başladı şey CrossFit'te.
Evet.
Bu da biraz da ağırlığı yoğunlaştırmalarından oluyor diyoruz.
Ağırlığı yoğunlaştırmaları nedeni de ben ekonomik buluyorum. Şimdi düşünsene bir halter ekipmanı. Ayakkabıdan başla. Yok o uzun çoraplardan.
Çok pahalı ya. Yani
Yani satıyor yani. O sattırıyor. Dizlik.
ekonominin parçası vardır.
Ondan sonra geldin abi.
Doğru.
O şeyler bilekliği var falan. Benim daha bilmediğim bir halterin barı ve şeysi ağırlıkları zaten başlı başına ciddi paralar falan.
Evet.
Onları satmak için bu işi oraya doğru eviriyorlar.
Sanki öyle bir şey var.
Endurance'da ne var ki abi yani? İp, double under atlarsın, koşarsın bu. Orada da çok böyle
Evet.
Kürek şey falan da var orada.
işte, evet ama çok
Ya da
Assault bike falan da.
ekipman gerektiren bir şey değil yani.
şimdi bakalım seneye belki sürpriz olur. Adamlar belki bir dalga yapmaya çalışıyordur.
Hmm.
Weightlifting'e ağırlık verip sonra pat diye endurance'a bilmem kardiyoya dönebilirler falan.
Bu seneki ilk 3 atletin kilosu 300 kiloya yakın.
Jimnastiğe dönebilirler.
İlk 3 atletin kilolarını toplarsan
Ya dönmezler abi.
Vücut ağırlıkları değil mi?
evet vücut ağırlıkları.
Tabii canım.
Dönmezler, dönmez.
100 kilo hepsi neredeyse.
Neden dönmezler biliyor musun? Çünkü neden dönmezler?
100'er kilo yani.
Çünkü izlettiren weightlifting abi. Bu adamların süper insan olduklarını gösteren şeyler hep weightlifting antrenmanlarında oluyor yani.
O da doğru ya.
Kiloları kaldırıyorlar.
İzlerken bak
Evet.
O kiloyu oha diyorsun.
fark ediyorsunuz değil mi? Adamın orada yarım saat boyunca bir şey yap, thruster yapsın.
Evet. Ama 200 kilo deadlift yapınca
Sıkılırsın yani. 2 dakika sonra sıkılmaya başlarsın. Bir çekiyor, bağırıyor, bağırıyor, millet
Ya işte
veya ne bileyim overhead squat falan
alkış koparıyor.
şey yapıyor mesela 104 wall ball 52 pull up.
girdiği zaman direkt şey yapıyoruz. Pull up.
Mesela unbroken yapıyor. Vay arkadaş unbroken yaptı diyorsun. 2 gün sonra da geçiyorsun ama gidiyorsun. Herif bir snatch'i koyuyor.
Hep konuşuyoruz.
Hı
170-180 kilo atıyorum. Kaç kaldı en son? Ya, o kadar yoktu.
hı.
130 mu? 130 kaldı.
130-140 kilo. Vay arkadaş herif 140 diye onu günlerce
Hı hı.
Aynen.
o
Bir de
Farklı bir
satıyor yani.
onların
heyecanı var.
Doğru.
fail'lerini seyretmek
De keyifli.
Bile keyifli.
Failleri bile keyifli aynen.
keyifli yani. Adam ölüyor falan, o hoşuna gidiyor.
Seyirci de gaza getiriyor o yani o tür şeyler
He.
Hele o ladder'lar ilk mesela ilk
hani.
Evet Burak.
antrenman hep ladder oluyor ya.
Hı hı.
O çünkü şey izletiyor.
Seyirci de çok gaza getiriyor yani o
Tabii abi.
Seyirci şimdi herif orada şey yapıyor.
aynen yani fail'e de o diye bir ses bilmem ne de o aynen
Overhead squat yapıyor. Millete saydırıyorlar işte.
Aynen ya.
öyle yani çok
5
Ondan sonra
gaza
tane overhead yapacak orada millet bütün tribün
işte.
hani
bağırıyor, çağırıyor falan.
Böyle.
Seyirci.
Güzel yani özet.
Evet gençler, seneye gitmeyi düşünür müsünüz mesela?
Yerine bağlı.
Ben
Bizim iş durumumuza
Yerine bağlı.
her
bağlı yani.
Yani ister misiniz?
şey
Her şey tamam, ister misiniz yani?
Ben Madrid güzel bir yer değil.
ben Madrid'i sevmedim.
Ama benim soruma yanıt
Ama hayır
Ben gelirim.
verilmiyor.
bir dakika.
Ama
Ben yurt dışında gezmeyi severim.
Ben de isterim ya. Hani Ateş Utku mesela gelse abi.
Ateşi izlemek için ben yine gelirim yani.
Ya daha da
Utku'yu izlemek için
Ne bileyim yani.
kalabalık olalım, daha da keyifli olacak.
10 numara olur bence. Evet.
Ama daha düzgün organize olmak lazım.
Biraz daha kalabalık olabilir. Bir de şehirde daha güzel bir şehir
ya daha nasıl organize olacağız ya?
Abi
olursa tadından yenmez.
Adam Madrid metrosunu ezberledi ya. İspanyollar buna soruyordu nereye gideceğiz diye. <laughs>
bizden bahsetmiyorum oğlum.
Hakikaten bana sordu adam ya. Dedim.
Evet, sana adam geldi, ben buraya gideceğim. Nasıl gideceğim? İspanyol soruyor.
İspanyolca, İspanyolca bilsem anlatacağım da.
No, no dedi ama.
Abi oteli öyle bir yerden tutmuşuz ki. Tam bir üçgen. Ne merkeze yakınız ne alana yakınız.
Tam ortada, tam ortada.
Ya havaalanından zaten. Neyse.
Neyse. Özel konularımıza
Bu konu
Şeyde
girdik.
şey yapmıyorum, tamam.
böyle 20-30 kişi toparlanıp gelmek lazım özetle aslında önümüzdeki kopalım.
Evet.
20-30 kişi.
E tabii abi şimdi öyle acayip keyifli oluyor. Ben bayrak açtım bir tane, bir tane bayraklı bir tane adam şimdi böyle.
O zaman çok iyi.
Tek başına.
Bunlar çekiyorlar.
Ama çok şekerdin.
Tek başıma. Boran! Boran! <laughs> Kendi kendime bağıran bir tip yani.
Deli galiba.
Arkasındaki adam da böyle yapıyordu.
Ne?
<laughs> Ne olacak?
Boran! Ama Boran!
Biz onunla Dudullu'da yan yana.
Biz beraber antrenman yapıyoruz.
Evet, peki
Tamam.
Biz o uçağı kaçıracağız beyler.
arkadaşlar. Uçağımıza doğru gidelim biz.
Kapatalım hadi.
Evet.
Peki. Ne diyelim? Böyle bir maceraydı. Size görüntüler falan filan hazırladı arkadaşlar.
Gelemeyenler için inşallah şey
Gelemeyenler. En
Evet.
olur.
azından ambiyansın şöyle küçük bir
Biraz ışık tutar inşallah.
Hı hı.
tadına bakarsınız. Hani gitmeyi planlayanlara şey olur, rehber olur. Bir de biz eğlendik işte.
Aynen öyle.
Şimdi taksi gelmiştir ve yazıyordur kapıda.
Evet, hadi.
Evet. Hadi yavaş yavaş toparlanalım.
Görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.